Bir laf var ya. Hayda. Çok zor ya. Diye bir laf var ya. Alakası yok.
Selamun aleyküm ve rahmetullah. Selamun aleyküm ve rahmetullah.
Şeyde herhalde. Arabanın torpidosunda.
O oynatıyor. Hadi şu oynat ya. Ya amına koyayım, bu kadar da iyi oynamayın ya.
İlkay Gündoğan, İlkay Gün Tofaş Şahin.
Sen bilir kişi misin? Sen uzman mısın? Sen kimsin lan?
Bu arada hanginizle konuşayım? Patron kim?
En büyükleri benim.
Belli ki.
Sen kardeşime mi güldün?
Tamam, en büyükleri bu, en salakları da bu. Bana patronun Tommy olduğunu söylediler. Ve o da sensin çünkü beni yiyecekmişsin gibi bakıyorsun.
İşte karışma karışma, 2 dakika karışma.
Tell him to bring out the whole ocean. Tell him to bring out the whole ocean.
Fuck your mother يضيع من نظر علمت عليك وخلاص.
Bak, kara kuru bir şey. Bu karıda ne var çözemedim ben. Meme var diyorlar. Memenin kralı Danica Collins, Dani Ashe, Nina Mercedes, Gianna Michels, Cagney Carter, Ava Devine, Ava Lawrence, Lawrence,
için var işte. Boşaldığım zaman spermi dölümü silip atmak için var. Niye duracak? Yani birbirimizi niye kandırıyoruz?
Aneta Buena, Ashley Robinson.
Ben onu anlamıyorum.
Tebrik ederiz. Ben de.
Ben gaddar değildim. Ama ne yapayım? Çevrem kötü.
Abi kondom var, Viagra var, tecavüz hapı var. Ne istersin abi?
Gece sormalısın canım merak takılırım. Canım merak takılırım. Evini bulur.
Charles do Bronx, Charles do Bronx, é do Brasil, vai pegar, vai pegar, Charles, Charles do Bronx, é do Brasil. Orhan! Bak daha balığı.
Thomas Shelby.
Nasıl anlat?
118 80 80.
Ne çektik ne çektik.
هبوا يا رجال ليلنا قد طال، هبوا يا رجال ليلنا قد طال، هيا هيا نمضي للنضال، هيا هيا نمضي للنضال.
Yukarı tükürürsen.
Usta sen
Çok zor ya.
Senin tipini sikeyim.
Bu şarkı seni niye bu kadar çok duygulandırıyor?
Çok duygulu. Bak şu anda bile ağlayacağım ha.
Bakayım bir sesi versenize, bir dinleyelim biz de.
Göz kamaştırır, arkadaşlarıyla tanıştırır, beni iyi araştırır, yanına beni yaraştırır. Sürtük göz kamaştırır, arkadaşlarıyla tanıştırır, beni iyi araştırır, yanına beni yaraştırır.
Kardeşim benim, senin o Allah'ın
Índio come xota, índio come.
Jilet artık yok kardeş.
Kimsin lan sen?
Konuşalım mı?
Привет, привет, пупсик.
My life, my rules, my...
Ey can ey ciğer parem gel otur benim yanıma. Diyarbakır'ı.